Ev temizliğinde kullandığımız bazı maddeler, sarı güç gibi, tam isim de vermeyeyim yani reklam olmasın. Fırın temizleyici, ocak temizleyici, e, yağ çözücü gibi böyle zayıf çözücü maddeleri araçlarımıza kullanabilir miyiz? Ağır katılaşmış, sertleşmiş e, gres yağlarını, işte toz çekmiş yağları temizlerken tiner, benzin gibi temizleyiciler çok işe yarıyor. İs gibi, kurum gibi mesela araçlarımızdaki dizel araç kullananlar bunu çok iyi bilirler. E G R valfinin, E G R borusunun temizlenmesini, hatta turboya bile enjekte edilebiliyor bu maddeler. Üzerine uygulandığı metallerde herhangi bir oksidasyona, e, deformasyona sebep oluyor mu? Bunları da bilmemiz gerekiyor. Sizlerle beraber bunu ilk defa ben de kendim tecrübe edeceğim. Yani paslandırma yapıyor mu yapmıyor mu konusunu. Hemen aracımızdan örnek vermeye devam edelim. Bu e, benim bir dokuz T D I aracımdaki E G R valfi. Bakın tertemizdi ve ben Asperox'la bunu bu şekilde temizledim. Yani sarı güçle temizledim ilk başta. Ve daha sonra da bu E G R borusunu tekrar fırın ve ocak temizleyiciyle temizlemeye çalıştım. İçi de gözüküyor. Ciddi şekilde çözülmüş durumda. Çok az bir miktar enjekte etmiş olmama rağmen ciddi anlamda temizlik sağladı. Benzer şekilde yine motosikletimizin özellikle de mezlerde malum yani çok fazla yağ, gres, is gibi maddeler olabiliyor. Bunların temizlenmesi noktasında benzin ve tiner oldukça işe yarıyor. Motorun alt kısmı aldığımda çok kötü durumdaydı. Yağdan, isten, gresten e, gözükmez durumdaydı. Bunu, tin, bunu tinerle temizledim ama altını yeterince göremediğim için çok fazla temizleyemedim. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki motor temizleyici kullansam bunda ne olur veya balata spreyi kullansak ne olur? İşte benzin, tiner, tabii ki bunlar da çok güçlü temizleyiciler. E, motor temizleyici kullansak nasıl olur? Olur, tabii ki de olur ama beş yüz lira, altı yüz lira. İşe yarıyor mu? Yarıyor kesinlikle. Kullanmaya değer mi? Yerine göre. Yani mesela yere geldiğinde E G R valfini temizleyebilmek, E G R borusunu temizleyebilmek. Hatta dediğim gibi E G R portundan turbonun içine bu köpüğü sıktığımızda ne olur? Ki bu turbo manifoldu, manifoldla beraber dökme demir üç G elli gibi, üç G altmış gibi yüksek silis içerikli dökme demirlerden üretiliyor. Ben nereden biliyorum bunu? Ben dökümhanede çalışıyorum. Pik ve sfero dökümü yapan bir dökümhanede çalışıyorum ve ben kendim metalurji mühendisiyim. Biz burada kullandığımız hurdalarda mesela T on iki dediğimiz alaşımsız, düşük karbon çeliklerden kullanıyoruz. Çelik eşya sektöründen gelen hurda artıkları ve alüminyum kullandığımız uygulamalar var. Bunlardan birer tane test küpürü yapıp, test numunesi yapıp kimyasal maddelerin tatbik edeceğimiz yüzeylerde herhangi bir olumsuz etkisi var mı? Yani korozyon hücresine sebebiyet verebiliyor mu? Turbonun içine ettikten sonra o maddeleri kullanmanın hiçbir anlamı yok. O yüzden etkisi var mı yok mu bunu anlamamız gerekiyor. Motor temizleyicinin, işte balata spreyinin, balata temizleyicinin bunların yetersiz kaldığı yerler olabiliyor. Genelde çok etkili olmasına ve güçlü çözücüler olmasına rağmen mesela isi ve kurumu, karbon artıklarını ben ocak ve fırın temizleyiciden daha iyi temizleyen başka bir ikinci bir alternatif görmedim. Şimdi ev yapımı laboratuvarımıza geçelim hep beraber. Günlük hayatta kullandığımız bu maddelerin hangisi ne tür metallerde nasıl bir davranış gösterecek? Uyguladığımız yüzeyde zarar vermemesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Burada böyle bir dökme demir numunesi var. Biz buna spektro numunesi diyoruz. üç G elli dediğimiz, yani E N G J S beş yüz on dört Sphero diye geçiyor bu. Yüksek silisi Sphero. Normalde tabi dökme demir yüzeyi biraz daha pürüzlüdür ama biz metal kalıptan aldığımız için bu spektro numunesini yüzey biraz daha böyle pürüzsüz gibi çıktı. Bunlar turboların manifold kısmının, egzoz manifoldunun yapımında kullanılıyor. Yüksek ısıya dayanımı, darbelere, titreşimlere dayanımlı olması ve üretim kolaylığı da var tabii işin içinde. Bu parçaları dökümle elde etmesi çok daha kolaydır. Yani talaşlı üretimle e, turbonun manifoldla tümleşik haldeki o yapıyı ekranda göreceğiniz gibi o koskoca turbo housing'ini, e, özellikle de egzoz manifoldu kısmını talaşlı imalattan elde edemezsiniz yani. Onu ancak dökümde seri üretim olarak o şekilde üretebilirsiniz. Dolayısıyla dökme demir burada oldukça iş gören bir malzeme türü. Diğeri de S T on iki dediğimiz S T on iki çelik eşya yapımında filan kullanılan basit, alaşımsız, düşük karbon, altı karbon, sekiz karbon gibi basit normal bir sac malzeme. Bu alüminyumun bileşimini bilmiyorum. Standart bir alüminyum plakadan kesilmiş bunlar. Bazı kırpıntılar. Şimdi böyle bir deney düzeneği tasarladık ve bonus olarak da tuz ruhu ile ekstradan sonradan aklıma geldi bu. Tuz ruhuyla da bir deneme yapacağız. Yani aralarındaki en aşındırıcı madde tuz ruhu ve tuz ruhuna kıyasla hangisi tuz ruhuna benzer bir özellik gösterecek? Diğer şeyleri perdeleyelim. Ocak fırın temizleyici, köpük fırın temizleyici, standart bir yağ çözücü. Tuz ruhumuzu da uygulayalım. Başta sarı güç, yanında fırın ve ocak temizleyici sıvı, onun yanında köpük fırın ve ocak temizleyici ve en sonunda da yağ çözücü. Testimiz bir saate tamamlanmış oldu ve bir saatlik süreçte ben tuz ruhuna çok şaşırdım. İlk başta alüminyumla biraz reaksiyon veriyor gibi gözüktü. Alüminyumu ciddi manada eritmemiş. Çelikte ona keza ciddi bir oksidasyon gözükmüyor. Dökme demirde ciddi bir oksidasyon gözükmüyor. En aşındırıcı opsiyon e, tuz ruhu olmasına rağmen test küpürlerimizde hiçbir oksidasyon gözlemlemedik. Sarı güce geçiyoruz. Sarı güç de yine aynı şekilde herhangi bir paslandırma yok. Fırın ocak temizleyici bir saat beklemiş olmasına rağmen bu sıvı olandı. Sıvı olan fırın, fırın ocak temizleyici yine test küpürlerimizde paslanmaya sebep olmamış. Köpüğe geldiğimizde köpük olan fırın ocak temizleyici yine aynı şekilde Hiçbir paslılık belirtisi göstermiyor. Bakın hiçbir paslık belirtisi yok. Hiçbir şekilde bunda da paslanmaya sebep olmamış ve yağ çözücü yine aynı şekilde. Böyle yarım saatlik, bir saatlik bir sürede herhangi bir paslanma olmadı ki zaten biz de bu tür maddeleri yüzeylere sıkıp on on beş dakika bekletip sonra temizleyip duruluyoruz. Bu süreçte bu yaptırmış olduğumuz test de gösterdi ki metal yüzeylerde herhangi bir paslanmaya sebep olmayacak. E, P H dengeleyiciler, esanslar, yağ çözücüler, özellikle Asperox'ta ve yağ çözücüde çeşitli yağ çözücüler var. Yağ parçalayıcı maddeler var. Bunların içerisinde kurum ve isi çözecek olan fırın ve ocak temizleyici içerisinde fazladan kostik içerikli maddeler var. Bunlar biraz daha karbonla, isle kurumla daha iyi reaksiyon veriyor ve hızlı bir şekilde çözüyor. Çözmeye başladı. Yani bir on beş yirmi dakika daha dursa çok daha etkili olacaktır. Buradan elde edeceğimiz sonuç da şu. Bu maddeleri güvenli bir şekilde istediğimiz paslanma çelik ve tuz ruhu bileşimi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yüzeylerde güvenli bir şekilde uygulayabiliriz. Ne alüminyum, ne S T on iki kalite çelik, ne de dökme demir. Bu maddelerden herhangi bir şekilde olumsuz etkilenmedi. Bakın çözmeye başladı. Ve görevini gayet güzel yerine getiriyor. Özellikle köpük sprey şeklinde olan basınçlı tüpteki ocak fırın temizleyici bu isi ve kurumu temizleme konusunda son derece başarılı. Hep düşünüyorum yani bu tür videoları hazırlarken neleri anlatayım, <laughs> hangi konulara gireyim diye ama işin başına geçince çoğu aklımdan çıkıyor gidiyor arkadaşlar. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.